Adım Glenn Stearns. Sıkı çalışarak deve yüküyle para kazandım. Hayır, bunu söylemeyeceğim. Güzel durmazdı.
Ama yine de söyledin.
Söyledim değil mi? Geçen sene en büyük meydan okumayı yaptım. Adımı, paramı ve bağlantılarımı bırakıp gizlendim. Daha önce hiç Erie, Pensilvanya'ya gitmemiştim. Yalnızca yerel kaynakları ve bağlantıları kullanarak 100 dolarla sadece 90 günde 750 bin dolarlık bir iş kurdum. İnanılmaz değil mi?
Evet.
Amerikan rüyasının hala hayatta olduğunu kanıtladım.
İflas edebilecek küçük işletmeler var.
Her saat, her gün bu küçük işletmeler için önemli.
Şimdi ise kendi işimi kurmak yerine daha büyük bir zorlukla karşılaşıyorum. Hepiniz için Amerikan rüyasını canlı tutmak. Erie'ye geri dönüyorum. Geçen sene şehre aşık oldum. Kendi işletmem Underdog'da dahil kurtarabildiğim kadar çok işletme kurtarabilmek için. Ama bu durumu çözemezsek şirketi satabilirim.